Sizin gözünüzün önünde aşımız oluyoruz. Buyurun abiciğim. Buyurun. Sabaha kadar buradayım.
Biontech.
Biontech. Bismillah. Ver abi, sandalye ver. Bu anı ölümsüzleştirelim. Türkiye'nin gülen yüzü, Türklerin neşeli sesi Hasan Yılmaz. Aşısını Allah'ın izniyle sizlerin huzurunda işte kime nasip, kime kısmet. Doğru mu? Fatih'im şöyle İrfan. İrfan sahneye çekiyorsun. Bunu da çek bunu. Bu en önemlisi. Kim çekiyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ama sen şöyle görünmesi lazım. Aç boş ver ya. Siz benim anamsınız, babamsınız, kardeşimsiniz. Bırak boş ver. Kolye vereyim sana. Vallahi. Karımın hediyesi olmasa. Ya arkadaşlar.
Şimdi Almanca söylersin şarkıları.
Bu kadar basit işte. Çok teşekkür ediyorum. Aha bu kadar basit. Hemşire hanım buraya bir tıp koyabilir misin? Tıp var ya tıp. Bir şey gömleğim şimdi alamaz mı?